Buraya alacağım. Buyurun.
Sabah kalkıyoruz Beşiktaş, akşam yatıyoruz Beşiktaş. Beşiktaş muhabbeti bitmiştir. Bundan sonra ya Galatasaraylısın ya Fenerlisin Yiğithan.
Ben takım tutmayacağım.
Nasıl tutmayacaksın? Tek takım Beşiktaş mı lan bu memlekette?
Ben Beşiktaş'tan başka takım tutmam.
Nasıl tutmazsın lan?
Tutmam.
Niye? Fenerbahçe takım değil mi? Alex futbolcu değil mi? Galatasaray takım değil mi?
Takım, takım ama düzgün takım değil.
Melo tak futbolcu değil mi? Yok ya. Sanki Beşiktaş çok düzgün. Bundan sonra Beşiktaş muhabbeti kapanmıştır. Bitti. Evde Beşiktaş muhabbeti duymak istemiyorum. Bütün formalarını yakıyorsun, nevresimlerini, bayraklarını, her şeyini. Beşiktaş siyah beyaz namına bir şey kalmayacak bu evde.
Hayır.
Buraya alacağım. Buyurun.
Sabah kalkıyoruz Beşiktaş, akşam yatıyoruz Beşiktaş. Beşiktaş muhabbeti bitmiştir. Bundan sonra ya Galatasaraylısın ya Fenerlisin Yiğithan.
Ben takım tutmayacağım.
Nasıl tutmayacaksın? Tek takım Beşiktaş mı lan bu memlekette?
Ben Beşiktaş'tan başka takım tutmam.
Nasıl tutmazsın lan?
Tutmam.
Niye? Fenerbahçe takım değil mi? Alex futbolcu değil mi? Galatasaray takım değil mi?
Takım, takım ama düzgün takım değil.
Melo tak futbolcu değil mi? Yok ya. Sanki Beşiktaş çok düzgün. Bundan sonra Beşiktaş muhabbeti kapanmıştır. Bitti. Evde Beşiktaş muhabbeti duymak istemiyorum. Bütün formalarını yakıyorsun, nevresimlerini, bayraklarını, her şeyini. Beşiktaş siyah beyaz namına bir şey kalmayacak bu evde.
Hayır.